Bugün sizlerle çok pratik ama çok lezzetli bir milföy tatlısı yapıyoruz. Yumurtanın sarısını ayırarak başlıyoruz. Bir tencereye süt, şeker, yumurta, un ve nişastayı koyup biraz karıştırdıktan sonra karıştırmaya devam ederek pişiriyoruz. Kıvam almaya başlayınca tereyağı ve vanilyayı da ekliyoruz. İyice kıvam alınca soğuması için bir kaba alıyoruz. Milföy hamurlarını 8 parçaya kesiyoruz ve fırın tepsisine diziyoruz. 180 derecede fanlı modda üstleri kızarana kadar 15 ila 20 dakika pişiriyoruz. Fırından çıkardığımız milföyleri soğuması için bir kenara alıp çikolata sosu hazırlamaya başlıyoruz. Sütü bir tencereye koyup ısıtmaya başlıyoruz ama kaynamamasına dikkat ediyoruz. Bitter çikolatayı elimizle parçalayarak ekliyoruz ve eritiyoruz. Çikolata eriyince tereyağı ve şekeri ekliyoruz. Bir tutam tuz ekliyoruz. Yaklaşık 5 dakika kısık ateşte pişirip koyulaşınca soğuması için bir kaba alıyoruz. Milföyleri ortadan ikiye ayırıp her iki tarafına muhallebiden sürüyoruz ve servis kabına diziyoruz. Üzerlerine çikolata sos yayıyoruz.
Toz antep fıstığı ile süslüyoruz ve kolay milföy tatlımız servise hazır. Tarifimizi beğendiyseniz bizi desteklemek için beğenmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere, şimdiden afiyet olsun.